Evet sevgili dostlar, insanın 50 cc motorun olması ne tür faydalar sağlıyor? Gördüğünüz üzere bir kere ulaşımı uygun oluyor. Trafik derdi olmuyor. Ayrıyeten araç park derdi yine olmuyor. Şimdi bugün Merkez Efendi Camii'ne geldik. Cuma namazı için. Buradan da Allah nasip ederse Cibali Karakolu'na gideceğiz. Şimdi 50 cc motorumuz olmasaydı toplu taşımayla bu işlemleri görmüş olacaktık. İki yere değil de bir yere anca girecektik. Hem de ulaşım ücretleri günümüzde bayağı bir pahalı olduğu için daha uyguna geldi bize. Hem de artı da zamandan tasarruf oldu. Bu bir nimet. Nimetlerden gücümüz nispetinde faydalanmak lazım. Allah daha iyilerini versin. İnşallah sizlere de. Merkez Efendi'deyiz. Merkez Efendi Camii'nde. Burada Merkez Efendi'nin çilehanesi bulunuyor. Çilehanesinin bulunduğu yerde de bir şifalı suyun olduğu söylenilen yerdeyiz. Burada kırmızı balıkların mevcut olduğu söylenirdi. Suyun şifalı olduğu söylenirdi. Günümüzde görüldüğü üzere herhangi bir şekilde balık filan gözükmüyor. Yani bu da artık İstanbul'un maneviyatını bitirdiğimiz manasına geliyor yaşayanlar olarak maalesef ki. Subhanallah, bir tane balık görebildik sonunda. Allah nasip etti. Bir tane gördük çok şükür. Elhamdülillah. Cibali Polis Karakolu içerisinde çeşitli resimler, çeşitli polis gereçleri, kemer tokaları, polis armaları, kelepçeler, tuğralar, Su matarası, sefer tası gibi şeyler mevcut. Polis telsizleri, eski polis telsizleri. Olay yerinin fotoğrafları, videosunun çekilmesi için ve yine o dönemlerde kullanılan mevcut silahlar, jop. Bir tane de 19. yüzyılda olay yerinde kullanılmış, bulunmuş bir hançer gözüküyor. Hemen aşağısında, bahçesinde de bir tane polis otosu mevcut. En üst katında ise çeşitli belgeler, diplomalar ve o dönemde Cibali Karakolu'nun eski bir fotoğrafı mevcut. Burada gördüğünüz gibi. Ve en sonunda da işte amir odasını göstermişler. <laughs> Burada da Necat Uygur'u görüyorsunuz. Muhtemel eskiden içerisindeki dizilim yine bu şekildeydi. Yazıcısı, telsiz haberleşme şeyleri, megafon, telefonlar, daktilo gibi şeyler mevcut. Bahçesinde o dönemi yansıtan bir Anadolu marka polis otosu mevcut. Eskiden araçların sağ taraflarında gördüğünüz gibi aynalar yoktu. İsteğe bağlı olarak takılırdı. Polis otoları da devlet nezaretinde alındığı için <laughs> özel olarak takılmıyorlardı. O yüzden rivayet edilir ki işte polisler aynasız denmesi ikinci aynanın olmamasından ötürü denir diyorlar. Burada tabii ki bir maneviyat yatıyor. Buraya ismini veren Cebe Ali Bey. Kendisi İstanbul'un fethinde bulunmuş. Önemli bir zat. Rivayet edilir ki İstanbul zor fethedilir. En sonunda Allah dostları, evliyalar tarafından dualar ile, yardımlar ile fethedildiği söylenir ve Cebe Ali Bey ise şöyle bir keramet göstermiştir. Haliç'ten bu kapıya, bu kapıyı açarak içeri giren onlardır. Geçerken Haliç'in üzerinden gemiyle değil, yürüyerek, koşarak geçtikleri söylenir. Kerameti göz önünde görüldüğü için de kendisi bu görevini icap ettikten sonra burada şehit olmuş ve yine burada defnedilmiştir diye bildiğimiz şeylerden. Burada da bir kale ev var. Onun da içine bir bakarız girebiliyor muyuz diye. Evet, uzaktan da kapı ve Cibali Karakolu bu şekilde gözüküyor. Cibali Karakolu'nun hemen yanında Fener Evleri diye adlandırılıyorlardı. Eskiden barbarlıklar, işte baskınlar falan olduğu için o dönemlerde işte soylular diye adlettiğimiz paralı vatandaşlar böyle kale tarzı evlerde ikamet ederlerdi. Ayrıyeten bunun yine bir fantastik bir olayları var. Hani bu şeylerde, eski mitolojik olaylarda bir ateş yanar birbirini devam ettirir bir dava var ya, işte bu düşman geldiği zaman bu fenerlerin yandığını, yanaraktan savaşın işte düşmanın geldiğinin haberi verildiği söylenilen olaylar içerisinde. Bir de içeri girebilirsek bir de içeri giriş yapar bir bakarız. Buradan bakıldığında bazı yerlerde mermer pencere kısımlarının, bazı yerlerin ise taşımsı bir malzemeden yapıldığı gözüküyor ama şu yeni tür mermerler bence onarım esnasında kullanılmış. Şu şekil sanki avize yapılmış gibi bir şey var. Böyle restore etmişler de. Biraz gerçeği yansıtmıyor gibi restorasyon. Muhtemelen bu merdivenler şeydi, mermer olabilir. Bugün bir sergi mevcut burada. Şu tavan kısmında bazı süslemeler mevcut. Daha bozulmamış yapısı. Şurada bir mermer kapı giriş pozisyonu var. Burada bir su kanalı mevcut. Büyük olasılıkla yukarıdan gelen işte yağmur sularını toplayıp buradan aşağıya kendi su şeyine iletiyor olabilir.
Girişi güzel. İçerisini eğer orijinalinde böyleyse içerisi çok güzel. Ufak bir kale edasında yapılmış. Muhtemelen bunlar canlı olan kısımlar. Süslemeler. Bu burada oturan ailenin işlemeli şey olabilir. Sembolü. Ailenin kendi sembolü olabilir. Oradaki işlemeler. Şurada sanki melek tafsiri var. Tefsir midir, tafsir midir, nedir? Onu görüyoruz. Şu yukarıda bir işaret var ama o neyi sembolize eder? Bu hususta pek bilgimiz yok. Ve yukarı doğru biraz daha çıkalım. Burası da çatı kısmı. Burası sergiye dahil değildir büyük olasılıkla. Evet, Fener Evler'de bu kadar. Evet, oranın birazcık daha ilerisinde bir 200-300 metre ilerisinde Ahi Çelebi Camii bulunuyor. Cami günümüzde bizi bu şekilde karşılıyor. Bu cami de Evliya Çelebi'nin babasının imamlık yaptığı cami ve Evliya Çelebi'nin Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin rüyasında gördüğü, burada sahabelerle sabah namazı kıldığı cami bu cami oluyor. Hızlı bir şekilde camiyi bir görelim içeriden.
Evet, bu cami Evliya Çelebi'nin seyahatlere çıkmasına vesile olan cami ve İstanbul'dan Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem'in namaz kıldığı rivayet edilen tek cami. Evet, camimiz Evliya Çelebi Camii'nin hemen berisinde bu hanın dibinde gördüğünüz bu yapıda bir zindan. Bu yapıda da çok muhterem bir zat var. Baba Cafer ve türbesi diyor.
İşlem gözükmüyor mu hanımefendi?
Ya bu içeri girmek herkese nasip olmaz. Bugün kapısı açıkmış.
İşlemleri görebiliyor musunuz? En son o var değil mi? Tamam.
Evet dostlar. Şimdi Baba Cafer'in Peygamber Efendimiz soyundan geldiği rivayet edilir. Bunun hikayesi ise, yani buranın hikayesi ise elçi olarak geliyor kendisi buraya. O geldiği dönemde de Bizans, buranın yönetimi Bizans'ta tabii ki. Bir olay oluyor. Müslümanlarla Rumlar bir kavga mı diyelim, bir olay vuku buluyor ve Müslümanların naaşları sokaklarda bırakılıyor şey tarafından, o dönemin yöneticisi tarafından. Baba Cafer de bunu görüyor. Elçi olarak gelmişken bundan dem vuruyor. Bu zaman kralı da yani sen benimle böyle nasıl konuşursun şeyinden zindanlara attırıyor. Ama ondan evveliyatında da anlatılanlar odur ki Baba Cafer yine kerametini göstermiş. Zindanlarda başındaki gardiyan da Müslüman oluyor. Bakıyor ki yönetici iş, o dönemin kralı işler kötüye gidiyor. Daha fazla etki bulmasın diye Hem Müslüman olan gardiyanı hem de Baba Cafer'i zehirletip öldürüyorlar. O şekilde öldüğü zindanlarda da gömüyorlar. İstanbul elbette ki fetholunuyor. Fetholunduğu zaman bizim kerametlerimiz <laughs> bitmiyor. Fetholunduğu zaman İslam ordularının içerisinde de yine Allah dostu evliyalarımız mevcuttur. Bu fetih sırasında burada Baba Cafer'in yattığını Şeyh Abdurraif Şamani Hazretleri'nin sayesinde öğreniyoruz. O keşfediyor mezarlığı ve gelip burada Baba Cafer'in türbedarlığını yapıyor. Ve gün geliyor tabii ki o da vefat edip bu yerden göçüyor. O da burada yatıyor kendisi. O arka kısımda gördüğümüz de mezarda o da Baba Cafer ile birlikte Müslüman olan zindan görevlisi oluyor. Bu semtlerde bu şekilde bir sürü olay vuku bulmuş. Her karışında, her toprağın her yerinde bir maneviyat fışkırıyor bu toprakların, bu İstanbul'un. Buranın önemli bir yer olduğunu bilmek lazım ama bu maneviyatı her geçen sene bitirdiler tabii. Biz bitirdik. Gerek yaşam şeklimiz, gerek giyiniş şeklimizle, gerekse ibadetlerden uzak yaşayarak bunu bitirdik. Bu maneviyatı öldürdük. Başımız sağ olsun yani. Evet, motosikletin nimet olduğundan bahsettiğimiz dava bu. Bak görüyorsunuz Eminönü'nün içerisinde. Araçla gelsin park edecek yer bulamazsın. Bir dünya otopark ücreti ödüyorsun. Hemen böyle çektim motorunu. Geldim burada. Yapacağın işlemini yaptım. Ondan sonra aldım motorunu gittim. Ne minibüs bekledin, ne otobüs bekledin. O otobüsün içerisindeki o curcunaya.
Onu yaşamak zorunda kaldım. Bu yüzden diyorum hani 50 cc bir motor İstanbul içerisinde hem sana ek yük bindirmeden, yani sigortası, vergisi, cartı curtu olmadan sadece dikkat gerektiren, çok dikkat gerektiren bir durum. Niye çok dikkat gerektiren bir durum? Çünkü bizim araç sürücülerimiz da motosikletlere adapte olmadılar, yollara da adapte olmadılar. Zaten şoförlerin, yani nüfusumuz gitgide yaşlanıyor. Birçoğu yaşlı. Dikkat eksikliği var, sinyal vermeme var, kurallara riayet etmeme var. Çünkü onlar döneminde zaten bu kurallar üstüne basıla basıla öğretilmemiş kurallardı. Bunun bilincinde olup daha dikkatli kullanırsak Allah'ın izniyle başımıza inşallah bir sıkıntı, bir kaza bela gelmez.